Hoş bulduk Burak. Burak'ın hesabını açalım sandığı. Hadi bakalım. İnşallah şanslı açılım olur kardeşim.
Hadi.
Şimdi nasıl başlıyoruz Burak Bey? Şu onluyu vur bakalım bir. Selamünaleyküm boş. Şimdi kardeş ben sana bir taktik vereceğim. O taktiği bir dene. 3 tane animasyonu geçti. Tekli aç. Tamam mı? Animasyonu geçe tıkla. Bak ilk onu da alacağız ya. 1, 2, bu da 3. Şimdi animasyonu geç kapat. UC alma gir, geri çık. Şimdi onluyu vur. Euzi besmeleyle onluyu vur be. Geliyor ya. Ne oldu? Aa geldi, aldık.
Oo.
Taktik tuttu kardeşim. Atilla'yı mı? Şimdi bu hesap sahibinden de bir taktik alalım.
Burak benden de 3 tane geçti onlu çak.
Hoş.
Tamam, benden boy aldık.
Abi şimdi bir şey söylemek istiyorum. Geçli onlu vurduğun zaman UC'yi bedavaya eritirsin. Ben baştan söyleyeyim. Onluları tek açsın. Mesela istediğin bir sayıda tekli vurmasını söyle mesela. Genelde böyle taktikler daha çok tutuyor. Şimdi Burak abi içinden geldiği gibi bir tane de sen aç bakalım bir şöyle. Bir an tekli daldın zannettim ya. Güzel materyal. Kim bereket versin abi. Tamam. Şimdi sıra bende mi abi? Abi bir tekli aç. Tamam mı? Açtım. UC'ye 3 defa gir çık. 2. Bu da 3. Bekle. Ha. Şimdi onluyu vur. Hayırlı. Başaramadık abi. Bu sefer yemedi. Bu sefer yemedi. Şimdi bir tekli aç. Zaten onlu da garanti verecek. Bir tane bir tekli aç. Vur onlu mu? Bunu zaten verecek. Bu şansla alakalı. Belki iki tane ver. Hadi bakalım. Bismillah.
İyi materyal aldık. Yanında da materyal bonusu oldu. Gayet güzel. Evet. O zaman ne yapalım? YouTube'da yeni gelecek takipçiler için deyip iki tekli bir onlu çakalım. AMR'yi aldık. Tekli de AMR'yi aldık. İşte yeni gelecek takipçilerin şansına dedik biz buna.
Tekli de AMR çok güzel oldu.
Çok güzel. AMR'yi aldık. Bu AMR'nin hatırına arkadaşlar YouTube'a abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bir come on baby diyor. Ver onluyu arkasından. Yo dur, şans yenilendi dur. Şimdi ne yapalım? Yeni bir taktik daha deneyebiliriz ya. Mesela animasyonu geç. 7 tekli vur. Vur. 2 3 4 5 6 7. Animasyonu geç, kapat. Şuradan bir şu tava var ya, 8 yazıyor yanında. Bir gir şöyle malzemelere bir bak. Bir sağındaki. Yok 8 yazıyor ya. Ya oğlum oradan kıyafetin üstüne 3 defa tıkla, sonra materyale tıkla. Geri dön. Vur onluyu, hayırlı olsun. Hadi lan. Çok havaslandıydım ya. Peki şansın kaldığı <laughs> yer. <laughs> Yap. Tekli de alacak ya 6x. Gayet güzel. 30 küçük puan bunlar ha. 5 7. Vurdun ya onluyu, animasyonu geçti. Bir animasyonu geçti onlu. 4x kaç puana döndü? 3 boyaya döndü. Gayet makul. Boya da lazım. Evet. AMR'yi aldık ama. Gayet güzeldi bence. Daha parçacıklarımız da var. Şimdi ucu almaya gir bakalım bir. Şöyle bir gelsin ekrana böyle. Yükleniyor yazılar düzelsin bir. Düzelmiyor mu? Satın alma hediyesine bak şimdi. Gelişim paketine bak. Çık şimdi. Vur onluyu.
Vurdun ya. Bir onlu daha. Ne geldi lan? Dönüşüyor bunlar. Tamam. Şimdi şeye tekrar gir. Vur ya, bir onlu daha vur. Bakma, vur onluyu. Güzel boya. Evet, bunlar lazım. Bak bunlar birleşir. Vurdun bir onlu. Dur. İki tane tekli vur geç ya. Aldığım şansa geri verecek. Tamam. Şimdi her şey 0'a 0. <clears throat> Açıyor açıyor. Bunu vur. Bundan sonrası vur. Animasyonu geçi aç. Bir tane daha vur. Vur. Bir daha vur. Gelecek ya, verdin kıyafeti be. Güzel. Şansı doldurmadan bir tane daha aldık parça. Çok iyi. Geçi kapat. Bir tane vur. Gene 6x. Boyaya mı dönecek? Vur onu, onu vur. Onu vur, onu. Hadi oğlum. Ne? Aa, görmedim. Güzel. İkisi de aldım. Aha. Şanslı olmadan bir tane daha aldık mücevher. Tamam. Vur onu, onu vur. Güzel. Her şeysini aldık hemen hemen ya. Bir onlu daha. Bomba yine geldi. Bomba boyaya dönüyor herhalde. Aa yok. Parça dönüyormuş. O ne lan? Çantaymış ya. <clears throat> Çantayı da aldık. <clears throat> Bekle bakalım. Ne oldu? Şimdi son onluyu vuracağız. Nasıl vuracağız? İptal. Bas bir daha iptal. Bas bir daha iptal. UC'ye gir. Çık. Önce bas iptal et, sonra ikinci de vur. Ya hak. Hadi be.
Şu soldakilerin hepsini aldık şu an. Soldakilerin hepsini al. 250 malzeme almadık.
Son 10 kanka tekliye dönme bence. Siz bilirsiniz gene de son 10'lu kaldı yani. Bence bir 10'lu daha denenir.
Tamam. Vur onluyu, vur onluyu. Son onlumuz. Zaten 250'yi tamamladık Burak. Ah be.
10 oldu.
Şans da dola inderdi ya.
Şimdi çift elbise alacağız herhalde.
Bak be.
3 tane parçadan geliyor. 11 tane. Aynen iki elbiseyi birden alıyoruz.
Alırsın. Şimdi benim şansıma şu tekliği bir animasyonu geçti, vur bir be. Çok büyük hissettim kutumda. Tuh, çok da büyük değilmiş. Çok da büyük değilmiş. 3 tane bak 157. Tamam mı? 11 tane de elimizde var. 3 tane yapıyor. Ulan ya. Ha bir tane de buradan geliyor. Şu an elbiseyi de Kar 98'de aldık ha. AMR'yi zaten verdi. Sol tarafı topla Burak. Topla sol taraftakileri.
Yeni elbise, eskiye dönük elbise. Alıyor mu ya?
Aynen. Kar 98'de de kalıyor.
O zaman çok iyi ya. Ben öyle hesaplamam.
Tamam şimdi şeye giriyorsun.
Aynen evet.
12 yazan yere gir.
Tabii. Bir tane de materyal aldırtıyor bize. Hatta lobi mi alsak acaba?
Ne alacaksın?
Son kalan parayı da lobi mi alsak acaba?
Yok yok, lobi mobi boş ver. Sen şimdi şey yapıyorsun. 6 parçaya al bu elbiseyi kardeşim. Nihayin hayırlı olsun kardeş. Tamam diyorsun. Şimdi şeye geçiyorsun. Aşağıda geri dönen sandığı yazıyor ya. Buradan da bu elbiseyi alıyorsun. Bu elbise çok iyi ya. Bunun ayakkabıları da alırım aslında. Aha 67 seviye koleksiyon oldu. Hadi yine iyisin. Ne veriyor orada? Bu ne lan? Şimdi geri dönen sandığına şey pardon mücevher parçası takası yazıyor ya. Aşağı doğru insen. Aha 50. 3 tane bundan alıyorsun kardeşim. 8x alamamışız bu arada la. AMR'ye. Bas bas al de. Al de al de. Yok yok. Şimdi geri dönene tıkla. Geri dönen öğe takasına tıkla. Kar 98'de al. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen hemen her şeyi aldık buradan ya.
Bence gayet bir şanslı.
Gayet şanslıydı ya. Çok iyiydi bence. AMR'yi çıkardın oğlum. 3 parça direkt. Tekli de bir de. Tekli de çıkardık.
Şimdi yalan değil. AMR'de benim niyetim yoktu ama o da şans eseri geldi yani.
Ha sen AMR'yi almayacak mıydın?
Şu an iyi oldu ya. Kıyafetleri de aldı. Burada bir AMR'nin 8x eksik. Ona da gerek yok. Daha sonra buradan 10 günlü ilklerini vuruyorsun ya. O zaman parça toplanır alırsın 8x'i de.
O aslında bir ayakkabıya niyet.
Gayet güzel. Şimdi oradan bir popülerlikleri bana atman lazım. <laughs> Savaştayız. At bakayım bir gözüm görüversin be. Materyal de aldık bu arada. 4 tane falan da materyal çıkardık ha. Şöyle yüzükler falan vardı. Bir şeyler vardı. Oradan bir 7-8-10 kadar yolla ya. <laughs> Gir bir daha. Neler var bir bak bakalım. Şöyle 50 kalk yok mu ya? Yaşa. Av kalpli motoru yolla bana. Aşkımızın simgesi olsun. <laughs> Yaşa. Tamam. Aha araba. Mesajlı gönder bir tane. Arabaları es geçme. Yaz oraya bir kardeşim değil ha. <laughs> Ya. Burak abim bilir onu da. Ne yazacaksın Burak'cığım? Bekliyoruz.
Burak onu da sana bırakayım yayın özel. Yayıncılarımız özel de.
Yayıncılarımıza özel yazıyor. Yaşa. Adam. Ah şöyle. Gayet başarılı bir kutu açılım videosuydu ya. Nereye varmışız biz? Geliyor. İyi. Tamam sen. Tamam.
Kapanış konuşmamızı yapalım hadi. Hadi Burak'cığım sıra sende.